Aldım arkadaşlar bir tane balık. Aha, lambuka. Lambuka. Lambuka, lambuka. Evet. Yanında hediyesi de var. Dur, dur. Dur, çok kötü. Of. Çok kötü, çok kötü, çok kötü.
İşte bu be. Yeah.
<laughs> Dur, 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 öyle çıkacağız, dur, dur. <laughs> Yasakçı. Bu beklemeden bir daha atmamız lazım. Sen devam et, devam et, devam et. Dur.
Sıkı tut, sıkı tut.